Hayatım ne yapıyorsun? Basmasana ayağının üstüne. Söyle ne lazımsa ben yapayım.
Yapamam Altay. Onlar o durumdayken ben burada böyle oturamam, yapamam. İrem kızım gel. İrem, çocukların ellerini yıkatırsın canım.
Biraz televizyon seyredebilir miyiz?
Hayır. İ- İrem ablanız ellerinizi yıkatsın. Ondan sonra bilgisayarda size oyun açar. Tamam mı çocuklar?
El yıkatma tamam da bu yumurcaklara yeni bilgisayarımı elletmem. Ama Kerem'in bilgisayarında oynayabilirler.
Altay, duvarlar üstüme üstüme geliyor sanki. Benim de şu an orada olmam lazımdı. Yasemin'le Ömer'in yanında.
Hayatım. Bak. Doğru dürüst yürüyemiyorsun bile. Onlara destek olayım derken daha fazla ayak bağı olursun. Hem çocukların burada sana daha fazla ihtiyacı var. Ayrıca Ömer onları sana emanet etti, unutma.
Ya Gamze ile Elif'in başına bir şey gelirse? Allah'ım ben ne yapacağım?
Bir tanem, sakin ol ne olur. Bu senin suçun değil ki.
Altay, hepsi benim suçum. Ben söyledim. Galina mıdır nedir o kadından bahsettim ona. Sanki mecburmuşum gibi. Ama beni incitti. Ben de onu kırıp incitmek istedim. Ne bencillik. Ama ben nereden bilebilirdim de onca insanın böyle tehlikeye sokabileceğini. Of.
Ben, ben ne yapabilirim bilemiyorum.